İzmir'in Seferihisar ilçesinde meydana gelen altı nokta altı büyüklüğündeki deprem sanat camiasını da derinden etkiledi. Yaşadıkları endişeyi sosyal medyada paylaşan ünlü isimler destek çağrısında bulundu. Gizem Güven İzmir depremi sonrası sosyal medya hesabından bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Gölcük'te meydana gelen depremde yaşadığı korkuyu takipçileriyle paylaştı. bin dokuz yüz doksan dokuz depremine ait annesiyle olan fotoğrafını yayımlayan yirmi altı yaşındaki oyuncu o günü asla unutamadığını belirtti. Gizem Güven ailesiyle birlikte Yalova'ya ziyarete gittikleri sırada depreme yakalandığını açıkladı. Ünlü oyuncu doksan dokuz depreminde enkaz içinden çıkmış bir insan olarak en hassas olduğum konu. beş yaşındaydım ama asla unutamam. Tekrar yaşanmasın, herkese çok geçmiş olsun ifadelerini kullandı. Gölcük'te yaşadığımız depremde oraya iki günlüğüne gitmiştik. Ne zaman ne olacak, nerede yaşanacak belirsiz. Deprem çantasını ihmal etmemek lazım. Çünkü o gece sonunda hepimiz bir damla su arıyorduk. Tedbir almakta ve hazırlıklı olmakta fayda var. Gizem Güven'in tüm Türkiye'yi üzüntüye boğan altı nokta altı büyüklüğündeki İzmir depremiyle ilgili paylaşımları.